Değerli doğa severler, öncelikle herkese Borabay Milli Parklardan, kamp alanından merhabalar. iki bin yirmi üç Nisan yirmi beş bugün günlerden ilk ailecek kamp videomuzu çekiyoruz. E, abone olabilirsiniz. İnşallah videolarımızın devamı, kamp ve balık videolarımızın devamı gelecek. Herkese iyi seyirler diliyorum. Doğa severlere, kamp severlere saygılar, selamlar. Hadi çay bakalım. Isın oğlum sen de. Üşüdün mü? Hadi oğlum gel gidelim. Yürüdük tamam. Mis gibi kokuyor.